Güzelliğiyle büyüleyen, cesur sahneleriyle dikkat çeken ve son yılların en çok konuşulan yetişkin film yıldızlarından biri. Bugün sizlerle Kolombiya'dan dünya sahnesine uzanan etkileyici bir ismi yakından tanıyacağız. Tatiana Alvarez. Hazırsanız onun bilinmeyen yönlerine doğru bir yolculuğa çıkalım. Tatiana Alvarez, 28 Haziran 1992 tarihinde Kolombiya'nın Medellín şehrinde dünyaya geldi. Genç yaşlardan itibaren dikkat çekici fiziği ve sahne duruşuyla çevresindekilerin ilgisini çekti. Ancak onu tüm dünyaya tanıtan 2020 yılında adım attığı yetişkin film sektöründeki başarılı performansları oldu. Birçok yapımda yer alan Tatiana, sahne adı olarak zaman zaman Kourtney Love ismini de kullandı. Her sahnesinde kendine güvenen tavırları ve izleyiciyi içine çeken enerjisiyle sektörde kısa sürede fark yaratmayı başardı. Peki Tatiana'nın fiziksel özellikleri neler?
Boyu 1 metre 63 santim, kilosu 52 kilogram. Vücut ölçüleri 34D 25 36. Saç rengi kahverengi. Göz rengi kahverengi. Tatiana Alvarez henüz büyük bir endüstri ödülü kazanmamış olsa da sadık hayran kitlesi ve etkileyici sosyal medya duruşuyla dikkat çekmeye devam ediyor. Oyunculuğu kadar pozitif enerjisi ve profesyonelliğiyle de takdir topluyor. Sosyal medya platformlarında da oldukça aktif olan Tatiana, Instagram'da Yotatiana Alvarez kullanıcı adıyla paylaşımlar yapıyor. Takipçileriyle samimi bir bağ kurmayı başarıyor ve hayatının perde arkasını da zaman zaman paylaşmaktan çekinmiyor. Tatiana, sadece bir oyuncu değil, aynı zamanda kadınların sektörde nasıl güçlü durabileceğinin de bir örneği. Tatiana Alvarez'in hayatı ve kariyeri birçok kişi için hem merak uyandırıcı hem de ilham verici. Güzelliğinin ötesinde, azmi ve tutkusu sayesinde bugün bulunduğu yere gelen Tatiana'nın hikayesi burada bitmiyor. Siz de onun kariyerini daha yakından takip etmek isterseniz sosyal medya hesaplarını inceleyebilirsiniz. Bu tarz içeriklerin devamı için videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.